Bir zamanlar Gökkuşağı Vadisi'nde Mavi adında küçük bir peri yaşardı. Kanatları gökyüzü gibi masmaviydi. Mavi'nin en büyük hayali herkese yardım etmekti. Ama önce cesaretini toplaması gerekiyordu.
Her sabah güneş perisinin ışıklarıyla uyanıyor, çiçeklerin arasında dans ediyordu. Bir gün ormanın derinliklerinden yardım isteyen bir ses duydu. Korksa da sesin geldiği yöne doğru uçmayı seçti.
Bir peri yardıma ihtiyacı olanları asla yalnız bırakmazdı. Arkadaşlık ormanına ulaştığında her şey sessizdi. Bir tavşan çalıların arasından zıplayarak çıktı. Peri Mavi, altın balık kayboldu, gölün suyu kuruyor dedi. Mavi hemen harekete geçti. Gölün çevresinde uçtu ama altın balıkı bulamadı. Yaşlı bir baykuş en son uzak mağaraya gitti dedi. Mavi oraya doğru yola çıktı. Yolda bir köprü bulamadı ama kelebekler ona yardım etti. Mağaraya vardığında karanlıktı. Cesur bir peri olduğunu hatırladı ve sihirli değneğiyle yolunu aydınlattı. Altın balık, buradayım dedi. Bir süre sonra parlak bir ışık gördü. Altın balık büyük bir kayanın altında sıkışmıştı. Mavi sihirli değneğiyle onu kurtardı. Teşekkür ederim, sen gerçek bir kahramansın dedi altın balık. Mavi cesaretini kazanmıştı ve artık kimseye yardım etmekten korkmuyordu.
Arkadaşlık ormanında herkes ona cesur peri dediler. Mavi, kalbinde bir dilek tuttu. Umarım herkes yardımlaşmanın gücünü anlar.